Arkadaşlar herkese.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün yılbaşı. Çok önemli bir gün.
Şimdi saat on bir elli dört elli beş.
elli Bugün özel bir konuğumuz var.
Kuzenimiz Tuana.
Ee, kuzenimiz Tuana. Ee, bugün bugün onu Onu da videoya katmak istedim.
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
<laughs> Çok güzel olacak gibi gözüküyor.
Evet, yılbaşı bugün.
Evet. Ayrıca geri sayım yapacağız.
Evet, yılbaşı.
Ondan geriye.
Geri- Ondan geri sayım yapacağız.
Evet.
Birazdan.
Evet, yapacağız.
Şimdi süre tutalım.
Şu an on bir elli beş.
Süre tutacağız.
Evet.
on bir elli beş saat, çok heyecanlıyız.
Evet.
iki bin yirmi bire gireceğiz.
Evet. on ikiden on ikide uyumak yok arkadaşlar. Hadi.
<laughs> Evet.
Uyumak yok.
No no no.
No.
Yılbaşına güzel gireriz inşallah. Bu yıl güzel olur.
Şimdi içeri gideceğiz. Orada saate bakarak ondan geriye sayacağız. Ve iki bin yirmi bire gireceğiz ve biz havalara uçacağız.
Evet.
Aynen.
Şu an
Bomba gibi. Pum. Evet arkadaşlar, oturma odasına geldik. Şimdi geri saymaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda saat elli yedi.
Saatler şu an yirmi üç elli yedi.
Çok heyecanlı. Hatta iki üç dakika kaldı.
Evet. Boom.
Çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlı. Yeah.
elli sekiz şu an elli sekiz geçiyor.
iki dakika kaldı arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten çok heyecanlıyız.
Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Arkadaşlar şurada yukarıda saati görüyorsunuz.
Saat var. Ben ge- onlar işaret verdiğinde
Of.
Ama o yanlış sanırım.
onlar, o- onlar, onlar işaret verdiğinde ben onlar geriye sayacağım arkadaşlar.
Bence elli dokuz olsun, altmıştan geriye sayalım.
Evet öyle yapalım.
Aa, aa, altı, altmış,
İyiye bak, tam zamanlama olsun. altmış, elli dokuz, elli sekiz öyle.
altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi.
Öyle gideceğiz.
Öyle sayacağız.
Tamam.
Arkadaşlar çok heyecanlı. elli dokuz oldu mu?
elli sekiz
Evet.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Çok, çok heyecanlıyım. İ- İlk defa.
Olduğu an bize söyle.
Tamam, bakıyorum. Çok önemli bir görev verildi.
Aa, aynen.
elli sekiz geçelim.
Ve yılbaşını bugün evde
elli sekiz hala.
Oha.
elli dokuz geçiyor.
altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki, elli bir, elli,
kırk dokuz,
kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı,
kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz,
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir,
sıfır.
Evet, yılbaşına, yılbaşına girdik.
Şimdi olacak. Hadi. on, dokuz, yavaş, sekiz.
dokuz, Dokuz.
Bir dakika geçmesi lazım. Bir dakika geçmesi lazım.
Niye?
Hayır, bir dakika geçecek.
Doğru şu an. Yeni bir gün oldu ama yılbaşı oldu şu an.
Bir de e, bir de şunu hatırlatalım arkadaşlar. Erteleme Savaşı var.
Bugün saat akşam.
Evet.
Evet.
İzleyeceğiz.
Çok heyecanlıyız.
Netflix'ten izlemiştik ama çok güzel. Daha bir daha izleyeceğiz.
E, yani karışık şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Oha, bir dakika mı geçiyor?
Ay!
Sakin.
Ülkü, ülkü e, he, heyecanlı, heyecanlı arkadaşlar.
Oğuzcuk gerçekten kalbim küt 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 atıyor.
Bu, bugün de yeni konuğumuz olduğu için o da heyecanlı baya.
Biraz geniş şöyle. Evet.
Çok heyecanlıyız.
Ee, bu, bu arada çok yakışmış. Like atın.
Ne kaç?
Bye bye.
Oha, geçmiyor şu an.
Sizi çok seviyoruz.
on, dokuz, sekiz, yedi,
dokuz, sekiz, yedi,
Sakin.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ya.
Bekleyin.
Geçmiyor. Bir dakika geçmiyor.
Zaten on ikiden sonra yeni bir gün oluyor.
<laughs> Saatte, saati de gösterelim bir.
Ama ay bir
Hadi hadi.
Saat.
Oh.
geçiyor.
Alkış.
Bir Ocak yazıyor. Gözüküyor mu? Bir Ocak yazıyor artık yani.
Nette. Evet arkadaşlar, şurada Ocak yazıyor.
bir Ocak iki bin yirmi bir.
Alkışlar.
Alkış.
iki bin yirmi bir.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Sizleri çok seviyoruz ve
Biz bir arada bir şey söyleyeceğiz.
Arkadaşlar şu anda saat de bayağı geçti.
Biz bir şey söyleyeceğiz.
<laughs>
Üçümüz bir arada girdik ki iki bin yirmi birde hepimiz bir arada alalım. Hiç
evet.
Evet.
kopmayalım. Nasıl girdiysek öyle geçsin.
Evet, benim kanalım kana
Oha, şu anda kalbe dokunur musun Berra?
kanalıma
Atıyor.
Güm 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 atıyor.
kanalıma abone olun. Like atın.
Evet.
Videoyu beğenmeyi,
Videomuza like atmayı unutmayın.
Ve
Yukarıdaki zil butonuna basarsanız videomuzdan canlı bir şekilde yerlerine bilirsiniz.
evet.
Abone olmayı unutmayın.
Abone abone olun.
abone olup zil işaretini açıp bildirimleri de
Like atın.
Ve like atın.
gelsin. Evet.
Bye bye.
Hepimiz böyle yapalım ve videoyu bitirelim.
Like.
Kalp yapalım. Ama dur, ben yarım kalp. Gel ben de sen tam kalp yapalım. Tam kalp yapalım ben de sen.
Ha, aynen. Dur. <laughs> Gel şöyle.
Hadi diğer taraftan, sen diğer eline.
Şöyle mi yapayım? Ha.
Hadi bir, iki,